Evet, merhabalar. Ekim iki bin yirmi bir Ford Focus fiyatları da açıklandı. Uzun zaman geçti. Neredeyse bir haftayı geçtikten sonra Ford'un fiyat güncellediğini gördük. Giriş noktası Trendix Sedan geçtiğimiz ay iki yüz otuz dört bin lirayken bu ay iki yüz kırk bir bin liralık fiyatla karşımıza çıktı. Yani sekiz bin liralık artışla buluşmuş olduk. beş kapılı Trendix manuel vites ise geçtiğimiz ay iki yüz kırk bin sekiz yüz lirayken bu ay iki yüz kırk sekiz bin lira seviyesine çıktı. Bizim için önemli olan otomatik şanzımanlı tarafa geçtiğimizde Trendix dört kapı bir beş yüz yirmi üç beygir altı ileri otomatik geçtiğimiz ay iki yüz elli dört bin yedi yüz lirayken bu ay iki yüz altmış iki bin üç yüz lira seviyesine çıktı. Burada da artış sekiz bin lira seviyesinde. Otomatik şanzımanda hatchback karosere geldiğimizde geçen ay iki yüz elli yedi bin iki yüz lira olan rakam iki yüz altmış dört bin dokuz yüz liraya çıktı. Yani burada da sekiz bin lira seviyesinde bir artış var. iki bin altı yüz lira sedandan hatchback'in daha pahalı olduğunu görüyoruz. Bunun <laughs> eskiden tam tersini yaşardık. Şimdi hatchback tarafı Focus'ta daha pahalı gözüküyor. Donanım seviyesi yukarı çıktığında yine bir beş üç silindirli atmosferik yüz yirmi üç beygir motor altı ileri manuel şanzımanlı ürün titanyum manuelde üç yüz kırk bir bin iki yüzden üç yüz elli bir bin dört yüze çıkmış. Yani yüzde seksen Ö T V çıktığımızda zam sekiz binden on bin lira seviyesine çıkıyor. Titanyum otomatik viteste üç yüz elli dokuz binden üç yüz altmış dokuz bin sekiz yüz lirayı görüyoruz ki titanyum seviyesinde hem sedan hem de hatchback aynı fiyata satılıyor. Gerçekten anlamakta zorlanıyorum bu Ford'un fiyatlarını. S T Line beş kapı bir sıfır EcoBoost sekiz ileri otomatikte üç yüz seksen iki bin beş yüzden üç yüz doksan iki bin pardon üç yüz doksan üç bin dokuz yüz liraya çıkmış durumda. Yani rakamlar artı on bin seviyesine geliyor yüzde seksenlik Ö T V'ye çıktığımızda. Ford Focus fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu artış sizce bu dönem için adil mi? Rekabette rakipleriyle sizce Focus ne seviyede olacaktır? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.